Bursa'da IPARD III tanıtım ve bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen IPARD III tanıtım ve bilgilendirme faaliyetleri için Teknik Destek Projesi, Bursalı üreticileri yeni desteklemelerle buluşturacak. Proje kapsamında yapılan toplantıda genel müdürlük çalışanları yeni uygulamaları sektör paydaşlarına ve yatırımcılara tanıttı.
IPARD 3 programının tanıtımı niye önemli? Çünkü daha fazla yatırımcı müracaat etsin, açıklanan tedbirlere müracaat fazla olsun, yani üretim artsın.
Bilgilendirme toplantısında konuşan Bursa İl Tarım ve Orman İl Müdür Yardımcısı Erdoğan Ceylan, yeni projelerle üreticinin yanında olacaklarını söyledi.
Bursa'mız çoğu tarımsal üründe birinci sırada malumunuz. Tabii bu kolay olmuyor ve birinci olup birinciliği devam ettirmek de kolay olmuyor. Tarım Orman İl Müdürlüğü olarak Bursa'da üretimi nasıl artırabiliriz, ne yapılabiliriz? Esas görevimiz bu. Bunun için de canla başla çalışmalara devam etmekteyiz.
Ceylan'ın konuşmasının ardından uzmanlar bilgilendirme sunumları yaptı, soruları yanıtladı.
Toplanmış. Bunlara da karşıda gördüğünüz gibi bayağı büyük bir oranda ödememiz yapılmış.